Sırada tabii ki yemekle derdi olanlarla alakalı bir şiirimiz var. yedi A sınıf öğrencisi Hakan Özkaya Doktor Bey adlı şiirini okuyacak.
Verdiğim perize budur gayretim. Bundan başka uyuyamıyorum doktor bey. Üç sefer yumurta sabah kahvaltım. Teker teker sayamıyorum doktor bey. İki leğen pilav, bir yay kayran. İster yağlı olsun, isterse yavan. Yanına kesiyorum beş kilo soğan. Yiyorum, yiyorum, doyamıyorum doktor bey. Üç tencere bamya yerim ben şimdi. Yirmi tas su içip biraz koşuncu. Her yanım sökülür, karnım şişinci. Sağlam göynek giyemiyorum doktor bey. Bazı az geliyor beş kasa hurma. Yedi lahanadan yapıyor sarma. Onu da mı yedin diye hiç sorma. Utanıyorum diyemiyorum doktor bey. Günde iki çuval unum gidiyor. Avradım her sabah ekmek ediyor. Bir kazan fasulye gönül yediyor. Arttırmaya kıyamıyorum doktor bey. Sana da kırk dönüm bostan ekerim. Benden başka kimse yemesin derim. Kavunu karpuzu kabuklu yerim. Acelemden soyamıyorum doktor bey. Bilmem bu işin sonu nereye gider. Buymuş kısmetim, buymuş kader. Bir günde yediğim işte bu kadar. Daha fazla yiyemiyorum doktor bey. Daha fazla yiyemiyorum doktor bey.